Cool Gaming Aslan merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün Hunger Games çekiyoruz. Yanımda Ömer var.
Dışarı koşacağız ha, tamam mı?
Tamam. Merhaba deseydin iyi olurdu ama.
Boş ver.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Utandık.
Üçüncü bölümümüz. Evet, bu üçüncü bölümümüz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Berke fırla. Allahu Ekber. Koş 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 koş. Düş, düş. Dışarı çık.
Lan hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım.
Ben de. Buradasın, gel gel. Berke buraya, buradayım.
Hani neredesin? Heh.
Arkana dön bak, buradayım.
Hani hani bismillah.
Domates burada, bak bak.
Heh tamam. Hadi yürü. Beni takip et sen. Ben burayı biliyorum.
Hadi git git.
Gel şimdi. Şu adama dalıyoruz.
Tamam kaş.
Bir dakika.
Bana da ver lan. Bana para ver.
Al al dur.
T N T aldım ben kaş.
Yemek veriyorum al.
Hadi, aa birisi öldü.
O bir şey olmaz ondan. Bak şimdi sen gel yine takip et beni. Ediyorsun değil mi takip?
E tabi bu oğlum. Ayıp.
Gel şimdi. Buralarda chest olacak ve buldum.
Ben alacağım. Şş, şş, şş. Tavuk aldım, altın aldım. Pıs pıs. Sana dinamit atayım bir tane, al.
Dur. Ne dinamit oğlum, ne yapacaksın dinamiti? Al şunu giy.
Patlatırsın. Adamsın.
Gördün mü sen beni? Altın zırhlıyım.
Artist mi yapıyorsun abim? <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Gel.
Nereye gidiyoruz?
Bir saniye.
Bana para ver.
Oo, olta buldum.
Oğlum bunları da al lan, lazım olur.
Adam geliyor adam. Dur kaçayım ben.
Adam mı lan o, gelsin bakayım. Biz çabuk beş kişi oluruz ha.
Gel gel.
Belki Reis geliyor.
Gel.
Kılıç bulursak fena olur ha.
Ay, kılıç bulmamız lazım, bu tarafa gidelim. Gel. Şimdi buralardan kılıç çıkarsa iyi olur. Chest.
Çes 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 çes. Ben gidiyorum lan.
İki demirim var.
Ekmek.
Çubuğun var mı çubuk?
Şş, şş. Çubuğum. Çubuğum yok aga. Bir tane altınım var benim.
Allah kah.
Bir tane altınım var. Bir tane de demirim var benim.
Benim iki bak bak benim iki demirim var.
Patates.
Eğer bir tane çubuğum olursa demir kılıç yapacağım. Gel.
Geliyorum belki, bekle lan. Dur, bende yemek çok var. Vereyim sana biraz, dur.
Bende var.
Sen bilirsin. Aç aç öl. <laughs>
<laughs> Bende çok var be oğlum. Gel, chest gördüm.
Hani.
Hadi çubuk. Çubuk.
Oğlum adam yavaş koşuyor.
Oğlum hızlı koş o zaman sen de. Gel.
Oğlum ben hızlı koşuyorum, adam şey yapmıyor. Bana para ver.
Gel sen gel.
Geliyorum. Bak otobüse tuzak koymuş bu şerefsizler kesin.
Yok la. Aa gel bir otobüse girelim.
Oğlum bence o şey tuzak.
Değil.
Gir bakayım.
Chest.
Hani.
Oo.
Kask ver lan bana, kaskı ver. Fiş.
Dur al.
Ver bakayım. Aferin.
Benimkine bak. Demir.
Eee sen yakıyorsun.
Bir dakika çubuk çıktı mı oradan ya?
Çubuk çıkmadı aga.
Öf.
Bana para ver hadi. Şuna basınca ne oluyor lan?
Onun hiç adam da yokken şanslı. Basma hiçbir şeye lan.
Bastım lan bastım.
Ha tamam gel oğlum.
Misafir çocuğu gibi.
<laughs> Gel sen hiçbir şeye basma.
<laughs> Geliyorum aga. Benim adım ağır bastı. <laughs> Koşamıyor.
<laughs> Gel sen gel.
Ben geliyorum da.
Bu ev açılmamış. Buradan bir chest çıkarsa müthiş.
Fena olur. Bence çıkar.
Chest!
Hani lan?
Aa.
Buldum, ben de buldum. Chest buldum. Kocaman hem de.
Ne var içinde?
Uuu. Aga.
Ne var?
İki tane altın buldum.
Abi ya dur tüyü alıyorum.
Al kaş.
Ok için lazım.
Aynen.
Bak şimdi çubuk çıkmadı mı?
Çubuk hiç çıkmadı. İki tane altınım var ama.
Hay amına gel gel.
<laughs> Neredesin lan? Heh.
Görmüyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Şu anda çok iyi durumda denemeyiz.
Aynen. Kılıç olsa iyi olur da.
Oğlum demir kılıç yapacağım. Bir çubuk çıksa.
Vallahi. Aga ben fareyi değiştirdim. Fareye alışamadım hala. Küçük geliyor elime.
Olsun. on dakika var daha maça.
Bozuldu fare.
Bak şimdi bir, buraya bir girmemiz lazım. Chest bulmamız lazım. Beni takip et sen.
Geliyorum.
Oo, bitti bitti. Heh, gel gel gel.
Kafaya bak adamın.
<laughs> Gördüm. Hadi buradan bir chest. Bu ne ya abi, koltuk. Kapı koymuşlar her yere. Bismillah.
<laughs> Oğlum.
Neredeyim?
Leonardo da Vinci yapmış herhalde bu evi.
<laughs> Chest chest chest. Altın buldum ya.
Ama hep zehirli patates çıkıyor ya. Bizi zehirlemeye çalışıyor bu eşek herifler.
Hayır.
Ayıp.
Kastı oyun benim. Bismillah.
Elma yiyorum ben.
Oy, burada iki crafting var.
Ama çubuk yok.
Evet.
Gel gidelim.
Çubuk bulursak gerek buraya yine.
Aynen.
Gel beni takip et.
Neredesin lan? Dur, chest var dışarıda.
Nerede nerede? Bismillah.
Burada. Ya boş geç.
Boş mu?
Şey var sade. Ne denir onu? Tabak he.
Ha.
Tabaktan başka bir şey yok zaten oğlum. Yazık.
Eyvah, domuz eti yedim.
Zehirlendin mi?
Hayır gel. Hadi chest.
Voices.
Ya tövbe ya. Ah, ah, tahta kılıç.
Uuu pantolonları gel eyvah eyvah. Deri. <laughs> Ben sana bir şey bırakmadım kaş.
Bırakmadın mı?
<laughs> Şaka lan şaka.
Çubuk buldum.
Hani?
Çubuk buldum. Koş.
Bende bende altın var kaş. Kaç tane buldun çubuk?
Dur. Bir tane buldum. Sen gel gel koş koş.
Bende alt Ba bende iki tane altın var kardeşim. Külçe.
Tamam dur. Bak şimdi. Şunu koy.
Dön bana altın kılıç yap kendine sen. Al. Bak veriyorum. Çık crafting'den.
Oğlum ben, oğlum ben demir kılıç yaptım. Ne diyorsun? Bak.
Oğlum bende altın var bak.
Demir daha iyi Ömer.
Doğru.
Bak şimdi dur. Sana al tahta kılıç.
Vardı da ne vermiyorsun lan? Yazık Berke.
Yeni kazandım valla.
<laughs> Yaldır yaldır git.
Şimdi adam çıkarsa ebesini.
<laughs>
Gel sen gel.
Ben geliyorum. İçine girdin oğlum ben senin.
Bismillah. Neredesin? Vay ayaklık kapmış.
Kim?
Sen.
Tabiran.
Bende ayaklık yok.
Düş. Benimki kastı şu an he. Düzeldi.
Aynen benim de kastı. Chest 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 chest.
Nerede? Ha buldum buldum.
Altın çıktı be.
Ben de chest buldum. Uuu balt, balta bir şey yaramıyor ya.
Ne çıktı?
Demir külçesi buldum.
Var.
Tahtandan iyidir al Ömer.
Gel.
Ok buldum.
Oo iyi de dur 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 bismillah. Neredesin şimdi? Ee, sen neredesin? Heh tamam. Ne buldun sen?
Aga ben ne buldum biliyor musun?
Ne buldun?
İki tane demir külçe buldum. Bir tane şey gö göğüslük, bir tane de altın zırh ayak.
Ee, ha, tamam. Ne?
Sesim geliyor mu sana?
Geliyor geliyor. Bak şimdi gel sen.
Geliyorum.
Sen çubuk bulamadın mı? Altın kılıç yapar.
Yok.
Sen ne ne, ne baltası buldun?
Biz ben demir alt şeyin taş balta.
Taş baltayı kullan.
Deme. Fena tuttururum.
Aynen gel şimdi. Abi kasma kasma oyun.
Benimki de kastı.
Aa chest. Bir demir daha.
Tavuğu alsana oğlum.
Al sen al.
Aldım.
Gel bahçeye çıktım.
Chest chest chest.
Chest.
Boş ya, adamlar almış aga.
Şerefsizler.
Şurada da var chest. Gördüm.
Abi sekiz kişi kaldı.
Abi chest var şurada, dur.
Nerede?
Şurada. T N T bulduk ya.
Gel.
Uuu kastı fena he.
Hem de ne biçim.
Neredesin ha?
Buradayım, arkandayım.
Chest yok mu hiç ya burada? Daha demin kere geldik aga. Başladığımız yere.
Chest gördüm.
Nerede? Şeyin içinde mi otobüsün?
Yes.
Ya gene bir şey yok ya.
Oğlum sömürmüş adamlar ya. Geç kaldık biz.
Hep hep yemek çıkıyor.
Aynen. Bir bitmediniz.
Bak biri biri ortaya gitmiş he bak. Ortaya gidek mi? Ölür müyüz?
Bir gidelim aga, bir kontrol edelim oraya. Şey sonlara doğru chestler tekrar doluyor ya. Son saniyelere doğru.
Aha.
Ondan bir gidelim oraya.
Sen neredesin?
Kollayalım şu.
He tamam.
Ben buradayım.
Hadi ortaya bir gidelim. Ama
Chest chest orada chest gördüm.
nerede?
Aa şurada.
Ben de gördüm. Evet, yarış. Ne var?
Çiğ, çiğ inek eti lan.
Ay ben senin.
Yazık yazık. Kalıbınızdan utanın lan. Koya koya ne koymuşlar.
Bir dakika. Gel gel. Demir şey var. Kask.
Hey. Hani?
Giy onu.
Giyeceğim. Ne bağırıyorsun? <laughs>
<laughs> Chest.
Hani? Onu boş bırakmamışlardır. Aga sömürmüşlerdir.
Yo bırakmışlar.
Dur. Türk var aga.
Hani? He.
Niverty ortada yazdı bak.
Oğlum herkes Türk.
Yok bu oğlum, yabancı da vardır.
Var mı?
Gerçi son oyuncu değil mi bu?
Yes. Ha bir de arkadaşlar. Oy.
Ender gözünü aldım abim.
Ay dur dur dur.
<laughs>
Bak şimdi dur bir saniye. Ee, adam bir şey çıkmamış. İki demir çıktı. Sana demir şey yapmam lazım.
Ban oğlum bana bir şey çıkmadı ki çomak. Ya ben de yapacağım yoksa şey, demir kılıç.
He bir de arkadaşlar şimdi e, ben şu anda bu Minecraft e, şey yani indirmelik, paralı değil. Ondan M C S'yi oynamıyorum ama en kısa sürede yani ne zaman diyeyim bir iki haftaya M C S G'ye başlarım.
Chest mi var orada? Yok.
Zaten gördüğünüz gibi yani o kadar bok şeyler çıkıyor ki chest'ten. Ondan <laughs> son oyuncu olduğu belli oluyor. Şimdi nereye gidelim? Ortaya. Gece oluyor.
Cüş, zıplaya zıplaya git aga, daha hızlı gidersin.
Hup yerde K T.
Oo birisi öldürmüş lan yerden. Dur bakayım çomak çıktı mı bende?
Al.
Olta çıktı ya.
Al al şunu al. Olta attım.
Abim bende olta var zaten. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
O zaman bırak.
Cüş. Ne olta attım be.
Bak.
Eskiden de olta atardık.
Gel <laughs> gel ya. Espri yapma gel.
He.
Bak şimdi. Ortaya gidelim. Yedi kişi kaldı.
Oyundan çıkmış salak.
Ben de kömür buldum.
Kömürü ne yapacağım bu oğlum?
Mangal mangal yapacağız.
Chest.
Yaldır yaldır koş.
Hiçbir şey.
Şu... Oğlum sömürmüş adamlar ya.
Evet.
U üç dakika kaldı aga deathmatch'a.
Abi var ya, iron, iron zırhlı biri çıkarsa sıçtık.
Aynen.
Arabaya bir tara. Mutlaka chest çıkar.
Üst katı çıkıyor hemen.
Çık. Burada chest yok.
İyi adamlarla karşılaşmadık ha.
Aynen abi, korkuyorum ben. Sen nereden üst kata çıktın? Biri...
Uuu birisi de öldü.
A beş, biri daha öldü. Çabuk aşağı in, gel çabuk aşağı in.
Bir dakika. Hiç ekmek yemediniz. Çekil.
Hiçbir şey yok mu? Ben üst kata geldim. Ha, sen diğer üst kattasın.
Ben iniyorum aga aşağı.
İnin.
Dubleks evim var benim. O derece.
İndin mi?
İndim. Dışarı çıkıyorum ben evden.
Bekle, ben de geliyorum. Gördüm seni, arkandayım.
Müze gibi lan ev.
Aynen. Dikkat et, adam çıkmasın. Adam çıkarsa sıçarız. Abi ya, deathmatch'a iki dakika.
Dur lan şurada chest var galiba.
Biri öldü.
Yok. Oğlum dört kişi kaldık lan.
Tamam, daha iyi bak. Eğer diğer iki kişi team değilse süper.
Bence teamler aga onlar.
Büyük ihtimalle. Ee, bak bir kişi daha ölürse şey, tamam kesin bizde.
Gel buradan. Nereye gidiyorsun?
Hiçbir şey yok, chest vardı da. Gel. Bir tane daha chest gördüm, gel.
O boştu galiba.
Tüh.
Geç hadi. Tüy de abi, abi ortaya gitmemiz lazım. Hadi bak dolmuştur şimdi. Bir dakika kaldı.
Chest chest.
Aa ağacın orada chest var.
Evet. Öf, alamadım.
Tepeme çık. Dur ben buldum. Cüş. Aldım. Uuu! Çakmak. Çakmak. Berke çakmak.
Çabuk çabuk.
Ver lan ver çabuk.
Gel, ben sana demir yapacağım, dur. Bir saniye.
Mesaj attı deme birisi.
Hayır. Ne oldu ki? Gel çabuk, sana yapmamız lazım.
Bana gelmiş.
Çabuk chest plate. Ay ne diyorum bilmiyorum. Çalışma masası bulmamız lazım Ömer, koş yardım.
Aga daha demin buradan gelmiş. Gel buradaydı. Gel gel gel.
Neredeydi?
Buradan buradan gel.
Geldim.
Hiç mi ekmek yemediniz? Çekin.
Çabuk. otuz saniye sana demir kılıç yapmamız lazım.
Şşş.
Yakma yakma.
Oğlum ortalığı aydınlatıyorum. Devlet yapmamış.
Yapma. Gel, bir şey yapmamız lazım sana.
yirmi iki saniye.
Chest. Şimdi chest'i bırak dur. Nerede bu ya? Dur lan fırına bir şey atmışlar diyecektim, atmamışlar.
İçerideyim.
Neredesin lan?
Evi tarıyorum. Yok. Yok altı beş. dört. Hazır ol kanka.
Nerede?
Başladı. Neredesin?
Karşım bak, ben bunu yakacağım şimdi.
O adam kula kula.
Lan! Dayak girsin ha, dayak girsin abim, dayak girsin. Chest aga bunlar.
Birini öldürdüm.
Lan! Hiç mi ekmek yemediniz? Çekil.
Diamond Ömer dalma ona.
Lan! Diamond lan herif.
Öldüm, Allah belanı versin. Ömer niye daldın?
Ben de öldüm lan.
<laughs> Ömer niye daldın adama?
Oğlum beraber dalacaktık ne güzel ya.
<laughs> Ya niye kaçmadın Ömer?
Oğlum zaten adam Diamond'tı. Ben daldım adama.
Oğlum Diamond'dan bir şey olmaz bak. Ne yapacaktık biliyor musun? Sen kaçacaktın, tamam mı? Bak.
Oğlum ben, olta da, olta da vardı da.
Oltayla adamı uzaklaştıracaktın. Bana doğru itecektin. Ben de adamı arkadan demir kılıçla şak şak vuracaktım. Adam ölecekti. Sonra ben seni öldürecektim. Kazanacaktık. <laughs>
Sen niye beni öldürüyorsun oğlum? <laughs>
Çünkü bende demir kılıç vardı.
Neredesin sen şimdi?
Ben hala oradayım.
Hadi çık.
Dur çıktım. Evet arkadaşlar, bir bölümden daha bitti işte, bir bölüm daha. Ve arkadaşlar yine ikinci olduk ama olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda yine birinci olmaya çalışacağız. YouTube'a abone olmayı unutmayın. Facebook'tan beğenmeyi, Twitter'dan takip etmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.